En kritik soru. Kuryeler aylık ne kadar kazanıyor?
Kuryeler aylık ne kadar kazanıyor'a gelecek olursak abi, şu an Prova Express olsun, Trendyol Go gibi yerler olsun. Ayda nereden bakarsan 90-100 milyar arasında fatura kesiyor abi. Yani ben şöyle söyleyeyim, onların gider muhasebe ücretleri işte fatura kesme masraflarından nereden bakarsan esnaf kurye değil, öyle paket başı çalışan kuryelere güzel bir para kazanıyor abi.
Ne kadar?
Yani 70'in altında bence alan olmaz abi. Ama onlar da abi dişini, kefenini cebine koyup çalışıyor. Yani bir zahmet kazansın abi. Yani o 70 milyar da onun için yani bir aylık bir geçim parasıdır, öyle söyleyeyim. Adam çünkü 14-15 saat çalışıyor, bir zahmet 70-80 milyar para kazansın abi. Bisiklet üzerinde kuryelik yaptım. Yavaş yavaş daha kademe kademe geldik buralara kadar ya Rabbi şükür.
Kuryecilik yapıyorsun.
Evet, kuryecilik yapıyorum.
Peki günlük çalışma rutininiz nasıl geçiyor? Sabah kaçta başlıyorsunuz? Gününüz genelde nasıl ilerliyor?
Yani 3 vardiya şeklinde çalışıyoruz. 11-9, 12-10, 1-11. Bazen gece vardiyasında bile çalıştığımız günler oluyor. Böyle yani ya.
Günde ortalama kaç saat çalışıyorsun?
10 saat çalışıyorum ben. Evet.
En yoğun olduğunuz saatler ve günler hangileri oluyor?
En yoğun olduğumuz saatler özellikle mesai dağılımı saatlerinde oluyor. Mesai dağıldığı zaman mesela trafik bile sıkışıyor. Bizim paket dağıtımımızda çok büyük bir aksamlıklar yaşanıyor. İşte trafik yoğunluğu, trafik içinde tartışmalar bile bazen oluyor abi.
Peki motosiklette çalışmanın sizin için avantajları ve dezavantajları neler?
Yani avantaja gelecek olursak abi, yani iyidir ya Rabbi şükür, güzel bir iştir. Bizi tatmin edecek bir iştir. Hoştur, seviyoruz ama tek bir riski var, kaza yaptığın an paket oluyoruz açıkçası. En zor yanı trafikte özellikle taksicilerle ve dolmuşçularla tartıştığımız zamanlar oluyor. Sadece bunları bütün taksicilerin üstüne atmıyorum. Dolmuşçuların üstüne de atmıyorum. Özellikle bayan sürücülerle çok büyük bir sıkıntı yaşıyoruz. Bayan olduğu için yani tartışmamak için elimizden geleni yapıyoruz. Ama biz haklı olduğumuz halde yani bilmiyorum.
Nezaket gösteriyorsun.
Nezaket gösteriyoruz.
Peki yağmur, sıcak ya da yoğun trafik gibi durumlar sizi nasıl etkiliyor?
Abi hele ki yağmur yağdığı zamanlarda Allah yardım etsin diyeyim. Yani öyle bir zorlanıyoruz ki mesela şu an burada yağmur hafiften atıyorsa bu motorun üstüne, bu makinenin üstüne gidiyorsun sanki taş üstüne geliyor. O derece büyük bir sıkıntıdır abi bizim için. Her sürücünün üstüne bu topu atmak olmaz ki 10 tane sürücüden 8 tanesi kuryelerin baş düşmanıydı. Ben bunu kendi açık açık söyleyeyim yani. Biz ne kadar onlara yolda müsaade veriyoruz. Yani bize öncelik tanımıyorlar. Sanki bizim uçma gücümüz var abi, bize o şekilde davranıyorlar. Öyle bir şey söyleyeyim. Bizi bitiren bu kuralsızlıklardır abi. Bu şoförler. Tabii biz kendimizi hep böyle haklı bulmuyoruz. Kendimizde de haksızlığı buluyoruz. Kimse profesyonel değildir. Bu iş profesyonel tanımıyor abi.
Bizi bitiren kaza değildir, bizi bitiren kuralsızlıklardır abi. Yani ücret iyi ama yaptığı riske yani günde 5 milyar da kazansan boştur. Çünkü sağlık gitti mi daha gerisini geri getiremiyoruz. Bir kere senden gitti artık ha. Özellikle bu artan yakıt maliyetleri bizi çok sıkıştırıyor, sallıyor. Ama mesela bu motora 200-250 TL yakıt alıyordun, şimdi yani nereden baksan 300-350 arası yakıt alıyorsun abi. Sigortasız çalışmalarının sebeplerinden bir tanesi de şu anki olan maddi sıkıntılardan dolayıdır. Yani adam iş bulamıyor, ne yapsın? Motoru buradadır, çalışmıyor. Motorunun sigortasıdır, motorunun fenni muayenesidir, bakımlarıdır. Adam mecbur kalıyor yani. Bir asgari ücretle hayatta kimse geçinemiyor. Hele ki Diyarbakır gibi bir yerde 30 milyarın altında bir alan, 30-35 milyarın altında bir alan benim gözümde iş geçinemez abi. Geçinmez de. Hele ki kiracı olsun. Şu an nereden bir kira bakıyorsun 18-20 milyarın altında bir kira yok. Nereden baksan 12-13 yaşındaki bir binadan 20 bin lira, 25 bin lira kira farkı istiyorlar abi.
Kuryelerin çalışma koşullarının iyileşmesi için neler yapılmalı sizce?
Neler yapılmalı lazım? Hep bir elden bir çatının altında toplanması lazım abi. Toplanması lazım ki bir dayanışma olacak. Anca öyle rast gider. Ama bugün bakıyorsun mesela abi sadece kuryelerde bu bitmiyor abi. Merdiven altında çalışan birkaç tane arıza var abi, onlarda da bazen bitiyor.
Peki gelecekte bu mesleği sürdürmeyi düşünüyor musunuz?
Hiçbir şekilde sürdürmeyi düşünmüyorum. Yani bu benim için geçici bir meslektir. Çünkü bir kaza yaparsam yani kolay kolay abi ya 30-40'la bile gidersen bir kaza yaptın mı yani bir iki yerin kırılmasa olmuyor abi. Ha bu kazanın sebebi yani bu işin sebebi budur ha. Kurye olarak söyleyeyim mesela biz ödeme aldığımız zaman mesela atıyorum ben Ninova'dan araştırma 20 dakikada gidiyorum. 16-17 dakika boyunca ben yukarı çıkıyorum, şey yapıyorum, ücret. Özellikle mesela şunu söyle, bir binaya gidiyorum, yemeği paketi teslim ettiğim anda mesela bir içeri gidiyor abi, bir saat parayı getiriyor. Sanki paranın üstünde salavat okuyor abi. Örnek olarak senin ve X kişinin paketi var. Ben o X kişiye gidiyorum abi. Bu sefer bir saat parayı getiriyor, şey yapıyor, böyle yapıyor. Bu sefer senin yemeğin soğuyacak. Bu sefer senin hakkına girmiş olacağız abi. Yani bu konuda müşterilerden ricamdır. Bir yemek istediği zaman evin yanındaki o dolaba ya da bir kenara masanın üstüne kartla ödeme olsun, nakit ödeme olsun. Bıraksın abi masanın yanına, biz geldiğimiz zaman ödeme yapıp çıksınlar. O kadar beklemenin hiçbir şeyi yoktu yani. Bunu artık yani bu ya bir şey diyemiyorum artık. Bunun bile uyarısını yapıyorum. Artık bilemiyorum artık ben abi.
Mikrofonu da şey yapmış.
Röportaj bittiğine göre maça gidebiliriz. Hadi kendinize iyi bakın. Güle güle.